Gökyüzünde yıldız gibi, çiçeklerden gül misali. Aşk ülkesinin başkenti, nisbeti Gavs-ı Kasrevi. Aşk ülkesinin başkenti, nisbeti Gavs-ı Kasrevi. Şirin Sultan Seyda Babam, derde derman şahı zaman. Alem hayran sana kurban, Gavsus Sakaleyn'dir babam. Alem hayran sana kurban, Gavsus Sakaleyn'dir babam. Edeptir süsü ziyneti, da benziyor heybeti. Bulunmuyor bir emsali, Seyda Sultan'ın timsali. Bulunmuyor bir emsali, Seyda Sultan'ın timsali. Şirin Sultan Seyda Babam, derde derman şahı zaman. Alem hayran sana kurban, Gavsus Sakaleyn'dir babam. Alem hayran sana kurban, Gavsus Sakaleyn'dir babam. Cemalinde mercan inci, sesi tatlı boyu selvi. Her haliyle tıpkı ceddi, Gavs-ı Sani emaneti. Her haliyle tıpkı ceddi, Gavs-ı Sani emaneti. Şirin Sultan Seyda Babam, derde derman şahı zaman. Alem hayran sana kurban, Gavsus Sakaleyn'dir babam. Alem hayran sana kurban, Gavsus Sakaleyn'dir babam.